Abi evet, şu an çok üzgünüm. Brawl Stars, ay Roblox ve Wattpad veya ay Wattpad diyorum ya, ismi neydi? Unuttum da. Instagram ve Roblox'dan sonra bu arada bir keresinde veya dün mü olmuştu? Dünden önceki gün mü olmuştu? YouTube açılamamıştı. Neyse, o şu an konumuz değil. Abi Brawl Stars yasaklanacak mı? Biliyorsunuz ki Brawl Stars haberlere çıktı. Bazılarınız bilmiyor olabilir. Yani diyorlar ki haberlerde. Yani ne diyebilirim buna? Yok oyunda kumar varmış da, yok oyunda şey varmış da, oyundan ayırmak istiyorlarmış da. Abi bu saçma yani. Gerçekten böyle bir şey yoktur. İnanmam ben buna. İnanmam ben buna. Yemin ettim ben buna inanmam. Yani Brawl Stars, yani Brawl Stars yasaklanmasın. Tamam, kumar vardır mega kutuda ama Brawl Stars yasaklanmasın yani. Brawl Stars yasaklanırsa vallahi billahi söverim ben. Mesela yani ne bileyim.
Brawl Stars haberlere çıktı. Roblox'tan sonra o da mı yasaklanıyor? Ülke gündemi bu kadar can sıkıcıyken, şehitlerimiz varken gündem
Ya nasıl Brawl Stars haberlere çıkıyor ya?
Brawl Stars olmamalı ya. Vallahi şaka değil. Adamlar şehitlerimiz varken Brawl Stars'ı gündem yaptılar. Onu da geçtim haberlerde
Abi Brawl Stars kapanacak mı, kapanmayacak mı? Yani nasıl, neyse. Abi bir sürü haber var yani.
Bazı bilgisayar oyunlarının çocukların ruh sağlığını bozduğunu söylemiştik tanıtımımızda.
Tamam, bilgisayar oyunları bazen bozabiliyor. Mesela Among Us ne alaka? Yandere Simülatör falan, onu saydım da. Yani Brawl Stars ne alaka? Tam Roblox'u kapattınız. Ya çocukların her mutluluğunu yemin ederim yasaklıyorsunuz. Sizin gibi belediyeye ben sokayım ya. Ya hani pardon bu videoyu belediye görmesin.
Belediye görmesin. Çok fena yapar belediye görerse. Neyse. Yani nasıl ya? Nasıl Brawl Stars kapanabilir? Nasıl kapanacak? İnşallah kapanmaz da yani kapanacağını söylüyorlar. Bence kapanmaz. Ama kapanacağını söylüyorlarsa kapanabilir yani abi. Hani kumar var da. Neyse.
Şiddeti özendiriyor onlar, tetikliyor. Çok konuşuluyor, çok tartışılıyor. Oyunlarla gelen aslında evimize giren bir başka tehlikeden bahsedeceğiz size. Çocukların oyunlardaki silahlara özenip gerçek hayatta bunlardan edinmeye çalışması. Çevrenizde vardır belki de. Çocuklar
Ya he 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 he. Ya abi bak. Oyunda mesela Colt var, silah falan ateş ediyor. Atıyorum ki ben onu çok seviyorum. Abi Colt'u çok seviyorum diye ben de bir silah alıp insanlara vuracak değilim ya. Kasabayı, şehri, ortalığı dağıtacak değilim ya Colt'a özenip. Mesela Crow zehirli bıçaklar atıyor. Ben de bir tane bıçağa zehirli bir şey döküp insanlara fırlatacak değilim ya. Zaten hapse falan girerdim öyle yapsam. Yani Shelly böyle ateş ediyor pompalıyla. Ben de Shelly'yi sevdiğim için alacağım pompalıyı, sıkacağım mı? Allah'ım ya Rabbim sabır ver ya.
arasındaki yeni bir moda bu ne yazık ki, bıçaklar. Peki çocuklar ellerinde oyuncağa dönüşen o bıçakları nereden satın alıyor?
Ne bıçaklar?
Alayım. Tamam dur. Dur sakın çıldırırım bak. Lan! Al işte al. Gitmiyor gitmiyor. Şöyle bak, şu mouse'la ilerleyeceğim artık. Mouse'la ilerleyeceğim artık. Çıkart fişi. Adamın klavyesi. Adamın.
Yani bir sürü haber var ama Brawl Stars da yasaklanmaz ya.
Abi Brawl Stars yasaklanmasın ama ya. Aa! Yani neden? Neden yasaklanıyor? Neden? Neden Brawl Stars yasaklanıyor?
Brawl Stars'ın haberlere çıkmasını konuşacağız. Dün bana o kadar yorum attılar ki arkadaşlar. Çünkü haberde benim videomda kullanmışlar aynı zamanda. Birazdan göreceksiniz onu da. Bana çok fazla yorum geldi. Hem Instagram'dan hem de YouTube'dan. Ben de baktım ve arkadaşlar gerçekten de çıkmış.
Kötü ne arıyorsanız hepsi bu oyunun içinde var. Yeni tehlikenin adı Brawl Stars.
Haberi izlediğinizde çok şaşıracaksınız. Çünkü gerçekten bayağı yanlış bilgiler var. Ben de izleyince kriz geçirecektim neredeyse.
Oyun içinde anime karakterler var ve grup şeklinde.
Anime karakterler var arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. Brawl Stars videolarının devamı için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video için hedef like sayımız 15.000. Bence yaparsınız. 15.000 like'ı sizden bekliyorum arkadaşlar. Çünkü yakında bir Brawl Pass çekilişimiz daha olacak. Neyse arkadaşlar, haydi gelin o habere bir bakalım. Başlamadan önce söyleyeyim arkadaşlar, biraz hastayım. Sesim kötü gelirse kusura bakmayın lütfen. Şimdi haberi açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar. Yeni tehlike Brawl Stars.
Brawl Stars çocukları sizin elinizden almak üzere tasarlanmış bir oyundur.
Arkadaşlar Allah aşkına burada zaten benim videomu gösteriyorlar. Şiddet, bağımlılık, kumara özendirme ve dansım oyunda. Arkadaşlar kumar ne alaka anlamadım. Tamam, bağımlılık, şiddet çok abartı zaten. Yani kumara özendirme ne alaka? Ben gerçekten anlayamıyorum. Artık ruhum Brawl Stars'a ait. Evet, benim son attığım videonun kesitlerini koymuşlar arkadaşlar. Başımdan. Artık ruhum Brawl Stars'a ait. Yani Brawl Stars oynayan o kadar kişi varken neden benim videomu koymuşlar? Orayı da anlayamadım. Yani sürekli koyuyorlar zaten, bir yandere koyuyorlar. Simsimi haberine koymuşlardı. Her oyun haberinde benim videolarımı kullanıyorlar arkadaşlar. Artık alıştım bu yüzden. Yine bu Brawl Stars haberinde de benim videomu kullanmışlar arkadaşlar.
Şiddet, bağımlılık, aile içi bağlardan koparma, kötü ne arıyorsanız hepsi bu oyunun içinde var.
Devam edelim. Aile içi bağlardan koparmam.
Yeni tehlikenin adı Brawl Stars.
Şiddeti çok arttı. Bu da 13 yaşından küçük çocuklarınızı yönlendiren oyundur.
Arkadaşlar o kadar abartıyorlar ki. Testere filminden bir sahne. Bayağı korkunç bir film. Arkadaşlar Testere o sahne gerçekten öyleydi arkadaşlar. Fakat Brawl Stars'la bunun ne alakası var ben anlamadım yani. Neden bu sahneyi koymuşlar özellikle? Muhtemelen. Bu da biraz saçma olmuş.
Bu oyun çocuklar ve gençler arasında oldukça popüler. Oyun içerisinde farklı karakterler mücadele veriyor ve maçları kazanmaya çalışıyor. Ancak tehlike arka planda tıkır tıkır işliyor.
Haberin tek doğru kısmı.
Oyunu en tehlikeli yapan şey aslında tamamen online'a, yani dışarıya açık olması. Sen gerçek dünyada tanımadığın kişilerle ve yaş aralığında bilmediğin kişilerle bir şekilde iletişim kurmuş oluyorsun.
Yani bu tüm oyunlarda var zaten ama.
Bu tabii ki çocuklar için büyük bir tehlikeyi de beraberinde getirebilir.
Oyun içinde anime karakterler var ve grup şeklinde.
Anime karakterler var arkadaşlar. Daha yeni anime karakterleri ben burada patladım gerçekten.
Oyun içinde anime karakterler var.
Televizyonda da görünce çok gülmüştük abimle. Yani araştırmadıkları arkadaşlar buradan bile belli. Yani bu karakterlerin animeyle ne ilgisi var? Yani biraz araştırsaydınız bence bunların anime karakteri olmadığını bilirdiniz. Bir de en eski El Primo'yu koymuşlar. Bunu nereden buldunuz ya? Gerçekten ironik olmuş bu kısım. Devam ediyoruz.
Grup şeklinde savaşlar yapılıyor. Şiddet tetiklenip zorbalıklar yaşanıyor.
Zorbalık ne alaka arkadaşlar? Sadece savaş oyunu, basit bir savaş oyunu. Yani zorbalık ne alaka? Bu arada Edgar'ı kastetmiyorum. Edgar'ın dislike emojisini kastetmiyorum. Ona gerçekten ben de gıcık oluyorum. Ama yani oyunda zorbalık kesinlikle yok bence.
Özelliği suikastiymiş. Edgar'a göre kimse onu anlamıyor. Özellikle de annesi. Annesi onun durumunun
Ya bu sadece oyun için ya. Oyundaki karakterin kendi, yani bunu gerçek hayatta nasıl bağdaştırabilirsiniz anlamıyorum. Bu Edgar karakterini anlatan bir yazı sadece.
olduğunu düşünüyor. Oysa ki Edgar ruhundaki karanlığı sonsuza kadar süreceğinden emin.
Bunun çocuklara nasıl bir etkisi olabilir?
Buradaki açıklamada birincisi çocuğu aileden koparma.
Arkadaşlar, aileden koparma ne alaka yani?
Çocukla bir
O Edgar'ın açıklaması sadece. Yani bunun çocuklarla ne alakası var? Çocuklar Edgar'ı örnek alacak değil herhalde. Yani hiçbiriniz bunu yapmıyorsunuzdur bence. Aileden koparma.
empati kuran çocuğun aklındaki geçici olan duyguları sonsuza kadar sürecekmiş gibi vurgulamak var.
Bana çok mantıksız geliyor açıkçası.
Brawl Stars çocukları sizin elinizden almak üzere tasarlanmış bir oyundur.
Ve kumar özentisi tek düğme ve gizli kutulardan çıkan hediyeler oranda kumara teşvik ediyor.
Kumar mı? Arkadaşlar kutu açmak kumar mı oluyor?
Eğer çocuk bir şekilde küçük yaşlarda ben bir şeye para ödeyeceğim, bir düğmeye basacağım, orada bir çark dönecek, o çarkın sonunda bir hediye kazanma ihtimalim var.
Ne kadar saçma.
Ufak tefek bir şeyler kazanıyorsa.
Bu arada çarkıfelek demiş ama arkadaşlar oyunda çarkıfeleğin ç'si yok. Yani kutu açıyoruz burada ve içinden ödüller çıkıyor. Bunun kumarla hiçbir alakası yok. Kumar dediğin haksız kazanç sonuçta ve oyunda kutu açmakla kumarın ne gibi bağlantısı var anlayamadım açıkçası.
Basacağım, orada bir çark dönecek. O çark
Çark dönecek diyor da. <laughs> Oyunda çarkıfelek mi var Allah aşkına ya?
küçük yaşlardan ben bir şeye para ödeyeceğim, bir düğmeye basacağım, orada bir çark dönecek. O çarkın sonunda bir hediye kazanma ihtimalim var. Ufak tefek bir şeyler kazanıyorsa aslında küçük yaştan siz
Hiçbir şey kazanmıyoruz. Karakter çıkmıyor.
Bu tarz oyunlar gerçek zamanlı oynandığı için çocuklar karşısındaki kim bilmeden iletişim kuruyor.
<laughs>
Bu aslında en büyük tehlikelerden. Ailelere büyük görevler düşüyor.
Arkadaşlar tek sıkıntısı kulüpler olabilir. Kulüplerde bazı dengesiz kişiler var fakat Brawl Stars bunlar için önlem alıyor tabii ki de. Uygunsuz kulüpler vesaire hepsi siliniyor. Mesajlar bile zaten sansürleniyor. Yani Nus Bro kullanmıyorsanız eğer bence Brawl Stars kulüpler açısından gayet güvenli diyebilirim. Mesela bizim kulübümüzde asla öyle şeyler olmaz. Tamamen aile dostuyuz. <laughs> Aile dostuyuz. Oyun da aile dostu zaten.
Çocuğun tablette ya da telefonda geçireceği zamanı muhakkak kısıtlamak, kısıtlandığı zaman da çocukla beraber bunu kontrol edilmesi lazım. Telefonu çocuğun eline verip aman canım başımdan gitsin de, aman canım başımdan gitsin de, işte nasıl vakit geçirirse geçirsin durumuna
Arkadaşlar ben
Asıl kritik nokta bu. Ya nasıl çocuklar nasıl bunu yapsın ya, siz mal mısınız?
bu konuda haklı olduğunu düşünüyorum. Bence ebeveynler çocuklarına telefonları ya da tabletleri verirken ne oynadığına, nelerle ilgilendiğine bakmalı. Yani direkt telefon tableti verip başından savmaması gerekiyor. Bu konuda da tabii suç ebeveynlerin oluyor. Oyunu oynayan bizlerin değil. Yani bu konuyla benim hiçbir alakam yok zaten. Ben sadece oyunu oynayıp gizemlerini anlatan bir kanalım. Benim gibi birçok kanal var zaten. Bazıları gelip diyor işte kızım geceleri uyuyamıyor vesaire bu videoları çekmeyin. Çünkü zaten YouTube Kids diye bir yer var. Orası küçük çocukların YouTube izlemesi için bir yer. Yani ebeveynler bu kadar dikkatliyse YouTube Kids'i öneriyorum onlara. Devam edelim.
Çocuk muhakkak bu ilgi açlığını dışarıda arayacaktır.
Hadi bugün kendinize bir iyilik yapın ve Brawl Stars'ı cihazlarınızdan silin.
Arkadaşlar bu adam neden Brawl Stars'ın silmesini bu kadar istiyor anlayamadım. Zaten oyunda çocuk modu var arkadaşlar. Yani oyunda çocuk modunu alırsanız takım sohbetleri, kulüp sohbetleri hepsi kapalı oluyor. Sadece oyun oynayabiliyorsunuz. Yani böyle bir mod da var arkadaşlar. Yani aileler çok endişeleniyorsa bu modu açabilirler çocuklarına. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ın haberlere çıkmasının en büyük sebebi çok fazla şikayet alması. Yani birkaç kişi toplanıp herhalde şikayet etmiş. Sebebini bilmediğimiz şekilde haberde de zaten şikayetleri gösteriyorlar, size göstereyim. Brawl Stars çocukları korkutan oyun güncellemesi. Karakterlerin gözleri simsiyah oldu, korkuyoruz. Oyunu düzeltin lütfen. Bu oyunu düzeltin, benim gibi çocuklar korkar. Oyunlara böyle saçma sapan yenilik yapıp da kötü etkiliyorsunuz. Amacınız ne bilmiyorum. Arkadaşlar bu oyundaki bir güncelleme ya da yenilik değildi. Bu tamamen oyundaki bir hataydı. Yani eğer telefonunuz ya da tabletiniz oyunu kaldıramıyorsa bu şekilde karakterlerin gözleri simsiyah ya da başka yerler simsiyah olabiliyordu. Bunun videosunu çekmiştim. Yani bu bir bug değildi arkadaşlar. Bu bir hata sonucu olmuştu. Yani neden korkutmak için böyle bir şey yapsınlar ki? Bir şikayet daha var arkadaşlar. Bu arada bu şikayetler üzerine bu haberin çekildiğini düşünüyorum. Hatırlarsanız Roblox'ta şikayet etmişlerdi ve bunun üzerine Roblox'ta araştırma yapılmıştı. Şikayette diyor ki bu çocuk benden çok uğraşıyor, bana hakaret ediyor. Yani arkadaşlar bu tür şikayetleri destek kısmına yazmanız gerekiyor. Yani neden bunu şikayet olarak yazmışlar anlayamadım. Yani ülkemizde o kadar sorun yaşanıyorken bu oyuna haber yapmaları çok mantıksız geldi. Yani haber konusu olacak bir oyun değil bu bence. Zaten dışarıdan bakan biri bile bu oyunun çocuklara uygun olduğunu kolayca anlayabilir bence. Kısacası arkadaşlar yine haber yapmak için haber yapmışlar. Yani karakterlere anime karakteri demeleri bile yeterli bence bunun için. Bir de arkadaşlar Edgar'ın açıklamasını okuyorlar haberde. Yani hangi çocuk Edgar'a örnek alıp onun açıklamasını gerçek hayatta yapmaya çalışıyor ki bu çok mantıksız gerçekten. Bu sadece karakteri tanımlayan bir yazı sonuçta. Siz haber hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce haber mantıklı mıydı yoksa çoğu oyun haberi gibi mantıksız yapılan bir haber miydi? Bence cevap çok açık. Gerçekten haberde çok fazla yanlış bilgiler var. Brawl Stars'ta hiçbir şekilde sorun olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çok eğlenceli ve gizemlerle dolu güzel bir oyun. Bu arada haberde benim de videolarımı kullanmışlar, siz de gördünüz. Yani onca kişi varken neden benim videom diye sorgular oldum ama artık
Brawl Stars yasaklanacak mı? Yoksa yasaklanmayacak mı? Yorumlara yazın. Çok merak ediyorum. İnşallah yasaklanmaz. O zaman görüşürüz.